Şehit gazeteci Hasan Tahsin İzmir'de anıldı. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde İzmir'in işgali sırasında işgal birliklerine karşı ilk kurşunu atarak ulusal direnişi başlatan ve şehit edilen gazeteci Hasan Tahsin, ölümünün yüz birinci yılında İzmir Gazeteciler Cemiyeti tarafından Konak'taki anıtı önünde anıldı. Konak'ta bulunan şehit gazeteci Hasan Tahsin ilk kurşun anıtı önünde gerçekleşen tören pandemi kuralları çerçevesinde düzenlendi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından konuşmasını yapan İzmir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Misket Dikmen konuşmasında şu sözleri aktardı.
Dayanmak lazım, yılmamak lazım, asla ödün vermemek lazım, dimdik durmak lazım. Hep söylüyoruz, dik durmak, direnmek, yılmamak lazım. Mesleklerinin gereklerini yerine getiren gazeteciler de yıllardır korkmadan, ödün vermeden gerçekleri söyleyip yazmaya devam ediyorlar. Tıpkı bundan yüz bir yıl önce bugün fikirleri eylemi doğuran, bir ulusun bağımsızlık mücadelesinin öncülerinden biri olan Hukuku Beşer gazetesinin sahibi Osman Nevres'in, yani Hasan Tahsin'in yaptığı gibi.
Törene katılanlar arasında Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekilleri Atilla Sertel, Taceddin Bayır, İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mustafa Özuslu, Konak Belediye Başkanı Abdül Batur, Konak Belediyesi Başkan Vekili Mehmet Yunak, İzmir Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Buğra Gökçe, Türkiye Gazeteciler Sendikası İzmir Şube Başkanı Halil İbrahim Hüner, İzmir Gazeteciler Cemiyeti Başkan Yardımcısı Dilek Gabbi, Yönetim Kurulu üyeleri Sadık Pala, Kenan Çimen, Hatice Bülbül, tiyatro sanatçısı Levent Üzümcü, basın temsilcileri ve pandemi nedeniyle halktan sınırlı sayıda kişiler yer aldı.